Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar. Görme Engelli'nin Apple Dünyası grubunun saygıdeğer takipçileri. Şimdi sizlere yepyeni bir anlatımla geliyoruz. Telefon numaramızı değiştirdiğimizde iPhone telefonumuzda yapılması gereken bir ayardan bahsedeceğiz. Öncelikle bunun için
Ayarlar. Ayarlar.
ayarlara giriyoruz. Numara değişikliğinden sonra telefonumuzda yapılması gereken ayarlardan birisi de App Store üzerinde yapmamız gereken, Apple'da yapılması gereken bir numara değişikliği ayarı vardır. Bu telefonumuz silindiğinde, yani sildiğimizde tekrardan kurmamız gerektiğinde gereken bir ayar. Şöyle ki bunun için öncelikle ismimizin olduğu yere tıklıyoruz.
Ara. Arama al. Dikte. Mehmet Ali Aygün. E. Düğme.
İsmimizin olduğu yere girdikten sonra
Mehmet Ali Aygün.
buradaki ayarlarda bazı değişiklikler olabilir. Videomuzu izleyen arkadaşlar ben de bu ayar yok, nasıl yapabilirim diye sorabilirler. Benim telefonumda iOS güncellemesi on yedi nokta üçte. Bunun altındaki güncellemelerde ismimizin olduğu yere girdiğimizdeki ayarlarda değişiklikler olmakta. Şöyle ki
M alt çizgi Ali yirmi altı alt. Kişisel bilgiler. Düğme.
bu menü on yedinin altındaki güncellemelerde yok. Benim telefonum on yedi üçte dediğim gibi bu alt güncellemelerde yok.
Giriş yapma ve güvenlik. Düğme.
Giriş yapma ve güvenlik, burada menünün ismi de parola ve güvenlik olarak değişiyor. on altı ve on beş, on dört, on üç güncellemesinde olan arkadaşlar da.
Ödeme ve teslimat. Düğme.
Bundan aşağısı aynı şekilde devam ediyor. Ortak menüler var.
Giriş yapma ve güvenlik. Düğme.
Bizim girmemiz gereken ayar bu. Yani parola ve güvenlik veyahut da gizlilik, giriş yapma ve güvenlik. Buraya tıklıyorum
Seçilen. Giriş yapma ve güvenlik. E-posta ve telefon numaraları.
diye bir başlık atıyor. Sonrasında düzenle.
Düzenle. Düğme.
Düzenle menüsünü tıkladığımızda şöyle bir şeye de yol açıyor. İkinci bir anlatım olsun anlatım içerisinde. Tıklıyorum.
Gü- güvenilir aygıtlarınız ve te- m, m, düzenle. E-posta. Düzenle. Bitti.
Düzenleye tıkladıktan sonra bu bittiye dönüşüyor. Bunun hemen altında bizim Apple mail adresimiz var. Yani App Store'a giriş yaptığımızdaki App Store'daki mail adresimiz var.
Sil. M alt çizgi Ali yirmi altı alt çizgi yetmiş yedi et işareti hotmail nokta com. Apple kimliği.
Apple kimliği adresim bu. Bunu siliyorum. Buradan bir değişiklik yapmak istersem Apple kimliğini bunu sildiğim zaman çıkış yapmış oluyor. Yeni bir Apple kimliği oluşturmuş isek, mail adresi oluşturmuş isek, yani buradaki mail adresini değiştirmek istediğimizde burayı silip yeni mail adresimizi buraya yazıyoruz. Sonrasında
Bitti. Düğme.
bir kere sağdan sola kaydırdığımızda bitti diyor. Buraya tıkladığımızda o mail adresi buraya kayıtlanmış oluyor.
Düzenle.
Bu arada bu anlatımı da çıkartmış oldum. Sonrasında benim esas anlatmak istediğim e, videomuzda numara değişikliği olayı. Burada da telefonumuzu sildiğimizde tekrardan yüklemeye uğraştırırken bize çift faktörlü kimlik doğrulama üzerinden bir mail geliyor. Mail yani mail veya mesaj geliyor. Bunu alabilmemiz için de numaramızın güncel olması gerekiyor. Çünkü numara üzerinden bize bir şifre geliyor altı rakamlı. Burada eski numaramız kayıtlıysa telefonumuzda burada değişiklik yapmamış isek bu çift faktörlü kimlik doğrulamadaki şifreyi alamıyoruz ne yazık ki. Bunu da buradan değiştiriyoruz. Bu girdiğimiz alandan soldan sağa doğru kaydırarak
M alt çizgi Ali M alt artı dokuz M alt çizgi Ali bu e-posta adresleri ve te, parolayı değiştir. Düğme.
burada parolamızı bile değiştirebiliyoruz, Apple parolamızı. İkinci mail adresine geldiğimizde iCloud mail adresimi veriyordu.
İki faktörlü kimlik doğrulama açık. Düğme.
Bu açık olduğu zaman düğme diyor. Tıklıyorum
Güvenlik için yeni bir aygıtta veya webde hesabınıza giriş yaptığınızda hem parolanıza hem de aygıtlarınıza ya da telefon numaralarınıza gönderilen altı haneli bir kod veya bir güvenlik anahtarı gibi ikinci bir faktöre ihtiyacınız olacak.
diye bir uyarı veriyor.
Güvenilir numara.
Güvenilir numara olarak önceden belirlemiş olduğumuz numara burada kayıtlı. Kullandığımız numara oluyor. Numara değişikliği yaptığımızda buradaki numara e, eski numaramız olarak görüneceğinden dolayı bunu değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Düzenle, düğme.
Burada düzenleyi tıkladıktan sonra
Bitti.
yine aynı şekilde bitti uyarısını aldığımızda soldan sağa doğru bir kere kaydırıyoruz.
Sil, artı, dokuz, sıfır, beş.
Numarasını vererek bize bunun düzenlenmesini istediğini söylüyor. Bunu tıklarsam buraya yeni numara yazmam gerekir. Değiştirilmiş olsaydım bu numarayı buradan silip yeni numaramı buraya girmem gerekiyordu. Ki çift faktörlü kimlik doğrulamada şifreleri alabileyim. Bunu buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bittiği tıklayacağım şimdi.
Bitti, düğme. Düzenle.
Tıkladım. Tekrar düzenli oldu.
Artı, dokuz. Güvenilir telefon numaraları, giriş yaparken kimliğinizi doğrulamanız ve parolanızı unutmanız halinde hesabınızı kurtarmanız için kullanılır.
Şeklinde ne için kullanıldığını da anlatmış oldu bize.
Güvenlik anahtarları, ayarla, düğme.
Güvenlik anahtarları olarak burada değişik bir ayar daha var. Buraya da bir bakalım neymiş.
Güvenlik anahtarları, vazgeç, düğme. Güvenlik anahtarları, başlık. F D O kayıtlı onaylı güvenlik anahtarı, giriş yaparken iki faktörlü kimlik doğrulama için kullanabileceğiniz bir üçüncü taraf donanımdır. En güçlü hesap güvenliği, fiziksel güvenlik anahtarları, kimlik hırsızlığına ve hesabınıza yetkisiz erişime karşı güçlü koruma sağlar. Doğrulama kodlarını değiştirir, fiziksel güvenlik anahtarı, giriş yaparken veya parolanızı sıfırlarken aygıtlarınıza gönderilen doğrulama kodlarının yerini alır. F D O kayıtlı Certified, F D O Alliance, I N C, şirketinin birçok ülkede tescilli ticari markasıdır. Güvenlik anahtarlarını ekle, düğme. Ayrıntılı bilgi, düğme. Ayrıntılı bilgi, düğme.
Ayrıntılı bilgiyi tıklarsak bu konuda daha detaylı bilgi alırız. Yani çift faktörlü kimlik doğrulama esnasında biz ne kadar güvenli bir şekilde bilgi alabileceğimizi sağlayan bir menüymüş.
Gü, F, Do, F D O, güven, vazgeç, vazgeç, düğme. Güvenlik anahtarları, fiziksel güvenlik anahtarları, ki, ayrıntılı bilgi, üç nokta. Bağlantı.
Burada da en sonda ayrıntılı bilgi var. Buradan da bu konuda detaylı bilgi almak için buraya tıkladığımızda uzun bir metin halinde ayrıntılı bilgi veriyor. Anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Anlatımlarımızı, videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya mecralarınızda paylaşmayı, bildirim zil seslerinizi açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir dahaki anlatımlarda buluşmak üzere. Tüm Görme Engelli'nin Apple Dünyası üyelerine iyi günler diliyorum.